Evet, Stranded Alien Dawn bölüm 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde araştırmaları yaptık. Buraya şöyle bir şeyler yap, böyle pişiriyorlar, mişiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar orada. Farmları oluşturduk, ağaçları kesiyoruz. Onun dışında çayı falan hallettik abi. Bir sürü bir şeyler falan çıkartıyoruz yavaş yavaş. Bunların bir odalarını, yataklarını geliştireceğim ama bak böyle bir şey çıkmış. Bir de kış yaklaşıyor, onu fark ettim. Yani şu an yaklaşmıyor da yaklaşacak. O yüzden biraz kışa da bir şeyler yapmak gerekiyor. Şimdi şunları araştırıyorum ama bunları falan araştırmam lazım. Musical instrument diyor. Şimdilik bir yatsınlar abi, bakalım ne olacak, nereye gideceğiz. Ateşimiz yandığı sürece hiçbir sıkıntım yok. Forever ya. Yani çay yapılacak çay. Böyle bir sürü bir sürü bir şeyler yaptım. Buraları tamamladık. Şurada bir dandikten masam var. Buralara ayar çekeceğim. Bu arada güzel duruyor ha oyun. Fena da durmuyor şimdi. Böyle bakınca erken erişim, hani ona rağmen artık bir şeyleri düzeltirler ya zamanla, ona bir şey diyemem. Kırılacak mırılacak bir şey, taşmaş. Acaba yenisi çıkıyor mu bu taş bölgelerini falan? Pek bilmiyorum. Mesela bak burada bunlar falan var mı? Bunları ne yapacağız? Harvest değil mi? Hat mı deniyor bunlar? Harvest denmiyor mu? Bunu da avla diyelim. Kim avlasın abi? Gelsin bizim abi avlasın. Vay, kendi geliyormuş avlamaya. Bunu avlayabilir mi? Avlarla. Helal lan sana. Bu yenecek mi ama yenmeyecek mi hiç emin değilim bundan. New Resource. Leather. Bunlardan ben sanırım biraz daha yapmak durumunda kalacağım. Böyle atayım bakalım, dursun böyle. Yani iyi gibi şimdilik. Şunu bir araştır desem saldırı mı yeriz, bir şey olur mu ki? Bunlar ne mesela? Bunlar değişik canlılara benziyor. Unknown, unknown, unknown. Bunlar da unknown la. Hepsi unknown la bunların. Bunları bir araştıralım. Bak aa, burada da scrap mi crap varmış. Buraya aslında evi yapabilirdim de neyse. Burası da fena değil gibi gençler. Şimdilik bir çalışsınlar bakalım. Power Cell Generator. Elektrik mi üretiyormuş? Bilmiyorum, elektrik çok gerekli mi ama. Power Switch. Şundan yapayım ya bir tane. Değil mi? Yıldırım çarparsa diye bunları şey yapalım. Neredeydi? Buradaydı. Bir tane de buraya atayım. Tabii bir de bunlara yol mu yapmak lazım? Aynen. Dur ya. Lan kapı. Şöyle evden geçiyor mu bunlar? Yok. Oradan buraya gelmiyor abi, anladım. Şöyle bir çekelim bakalım ya. Şimdilik. Yalandan. Şöyle bir üstte bir tur atalım değil mi? Oradan da buraya gelsin. Bu Power Cell Generator. Bu elektrik üreticisiymiş ama şöyle yapalım mı bundan birkaç tane? Şöyle 3 tane yapayım abi. Zaten şu an üretemiyorum bunu. Elektrik vardı sanki bizim. Aynen. Bunlar elektriği acaba buradan alır mı? Mesela bir tane şuraya atsak. Şuradaydı. Buralara şöyle güzel güzel elektrik atmayayım mı ya? Bir tane şuraya mesela. Bir tane buraya. Buralara da atayım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Şimdilik böyle bir Yapalım. Aha, müzik odası. Kanka nerede çalsınlar müziği? Şöyle. Bir tane müzik atalım. Bir tane de bundan atayım abi. Şöyle. Başka ne atabiliyoruz? Başka bir şey atamıyoruz herhalde. Mesela bu lambalar niye buraya atılmıyor? He, bunlara bak, elektrik bağlanıyormuş. Ama takamıyorum. Neden? Neyse dursun bakalım. İyidir. Elektriği şimdilik ya da kötü yaptık. Abi yok. Materyal yok. Craft yok. Buradan işimiz yok şimdilik. Şura ama önemli. Refill açık. Smelt. Aynen. Scrap metal stock. Al abi. Şöyle yapalım ya. Bunlar herhalde bunlara bağlanır diye tahmin ediyorum ama bilemedim. Yani elektriği bağladık. Ama iyi mi bağladım, kötü mü bağladım onu da bilemiyorum, biliyor musunuz? Şimdilik şöyle ya, ısıtıcı falan da varmış. Ya ben şu araştırma işinden... Dur, bura değil. Şuradan araştırma. Güneş panellerini araştırmamışım. Bunu araştırmam isteniyormuş. Bunu araştıramıyor mu? Ha, şu an araştırıyor. Tamam. Tamam. Bir de bir iki tane daha hayvan öldürmeyelim mi arkadaşlar? Öyle mesela şunlar olabilir. Da şunlar olabilir. Şunu hunt. Şunu da hunt. Belki bir işe yarar. Onun dışında da şöyle bakıyorum. Bir şey yok. Bunu da hunt abi. Acaba ileride hayvancılık falan olur mu? Emin değilim ama olur herhalde. Işıkları yapıyormuş. Vay, çalışıyor lan direkt. He, iyiymiş. Aha, öldür bakalım. Bu iyi saldırmıyor ha bizimkilere. Nice. Kes bakalım. Şimdi yavaş yavaş bir şeyler oluyor. Queen burayı şey yapıyor. Bizim çocuk araştırmanın peşinde. Pişiriyorlar, araştırıyorlar. İyi iyi. Cooking level atlamış abi. Beraber yemek de yiyor bu arkadaşlarımız. Rita gel bakalım. Kes bunu. Palut sıkıntılıymış ama niye sıkıntılı onu anlamadım. <clears throat> Bana şimdi bunun için ne lazım abi? Neyle üretiliyor? Metal. Tamam. Queen kardeş. Full scrap. He. Scrap lazım. İyi, yemek falan yiyorlar abi. Yemek yiyip yatın işte oğlum. Ne yapayım yani? Ne istiyorsunuz benden? Bunun iyice savage'lanması lazım. Yo, savage'layın bunu. Araştırmadan bir de şeyi araştıracağım. Bak şurada bir yerde aynen şu construct better building. Bu lazım. Bunları iptal edelim. Bu lazım. Sonra bu lazım. Dizel jeneratör. Elektrik üretiyormuş. Long uzun süre şey. Onu boş ver de şu olabilir bak. Frame turret. Otomatik turret. Oha. Sensör. İyiymiş. Ve şimdilik fena değil ya böyle. Yemeğim var. Aynen yemeğim var. Agresif animals. Hemen de dibimdeler ha. Bunlar kesin saldırır bana. Mushroom Hunter abi. Mushroomlar çıkmış. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Islanmayın. He, yemek yerken mi acaba ıslanıyorlar? Ondan mı tribe giriyor bunlar? Şu hayvan kardeşler ne oldu? Siz gidin birbirinizi yiyin abi. Ya da gidin buradaki hayvanlara falan saldırın. Beni rahat bırakın. Animal attack. Bana mı geliyorlar ya? Arkadaşlar gelin bakalım. Saldırı var. Üzgünüm. Herhalde çözeriz ya. Şöyle yakından bakalım. Hadi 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 hızlı gelin. Çocuk ölecek. Aynen. Stun güzel geri. Yürürken ateş edememeleri birazcık üzücü ama.
İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. Tamam. Serbestsiniz. Bunları kesin abi. Bunlar kesilsin lütfen. Kanaması mı var? Yok. Ha, var biraz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Samantha yatıyor. Queen'in de yatması lazım. Queen transporting abi. İyileşir, iyileşir, bir şey olmaz. İyileştiler ha. Queen kardeş, bunu bitirdin mi? Aa, gemi bitmiş. Gemiyi bitirmişiz abi. Aferin lan Rita. Bu yemekçi hep sıkıntıya giriyor ama. Ne yiyorlar la oğlum, yemekleri falan da güzel yapmışlar ha. Güzel, ben sevdim abi oyunu ya. De Queen, sen moralin çok düşük ya. Samantha, daha bunu bitiremedin mi yavrum? Bak ışıkları da var. Disturbated. Oğlum ne yapıyorsun Samantha? Well rested. Samantha yavrum, ne yaptırsak sana? Gel madem bunu hadi savage'la. Ne diyeyim? Adam sıkıntılı. Yavaş kırıyor ama ya sanki. Şöyle bir tipine bakayım bunun. Değişik gözüküyor. Fotoğraftaki gibi değil. Güzel bir ışığımız daha yapıldı abi. Ama buraya elektrik çekmiyor değil mi? Copy. Buraya bir tane atarsak yeterli olur. Queen kardeş. Aynen onu bir bitir bakayım. Işıklarımız atılıyor abi. Yemeğim var ya. Yemeğim bayağı var. De bu zehirli mi la? Under roof. 18 derece. Ha. Bunları soğutmak lazım. Bu ne yapıyormuş? O metali elektriğe dönüştürüyormuş. Bu bize lazım da. Bunu nereye atayım? Bunu buraya atayım. Metalimiz yok ki ama. Nerede abi şey? Dur şuradan araştırmalar, solar panel. CPU falan da üretebiliyorum oğlum. Bu niye olmadı ya? Electronics'i araştırdık. Unlock solar panel. Abi product'ını bul diyor. Ondan sonra diyor. Ve aynen bunu bir araştırın da ben size bir ayarlayayım. Bu da lazım. Aferin. 3D yazıcı falan var la oyunda. Traps. Şunu da yapalım bakalım. Bunları falan da bir her şeyi araştıralım ya. Ne olacak? Vay anasını. Çok değişik canlılar uçuyor ha. Şu mine'ları da yaptırayım bunlara da hazır taş bulmuşken. Taşım ne kadar ki benim? 950 taş var. Oh, 1.4K odun var. 78 yemek var. Bir şeyi ama sanki araştırmadım. Atlıyor gibiyim. Şu. Şu dizel motoru boş ver abi de şunu bir araştır bakalım. Bunlar da bozulacak yani. Yemekler gidiyor. Yemekler çok çabuk bozuluyor. Şunlardan birazını öldürtmem gerek. Bunu mesela öldür. Bunu da öldür. Let explore. Kanka tamam da şu an explore falan olmaz. Explore bir dursun. Kimle explore'layacağım yani şu an bizim adamlar zaten zar zor kendine yetiyor. Animal attack. Kanka sizin Rita senin de gelmen lazım. Şuraya falan bir gelmeniz lazım. Yürürken ateş etmemesi kötü arkadaşlar ya. Yani bir insan yürürken ateş edebilir. Bir de Thunderstorm'umuz eksikti abi. Thunderstorm'la patladı. Müthiş. Vurun koçlarım. Vurun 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 vurun. İyi stun atıyor ha bizimkiler. Bu stun gun bayağı başarılı. Bu bayağı büyükmüş bu arada.
Hadi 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 hadi. Serbestsiniz. Bunları kesiyorsunuz mu? Butcher abi. Da butcher aynen. Gidin takılın. Nice. Bunu da keseceğiz. Üçünü kesecek Rita. Ya sandığın için tribe giriyorsun da girme girme. Sementacığım. Bak ne güzel tarlalar marlalar var. Şunlar falan toplanması lazım. Çok Allah! Öyle bir şey mi varmış ya? Oğlum şuraya koyduk işte. Catches nearby lightning strike. Abi öyle bir şey varsa bir tane şuraya atayım. Bir tane de buraya atayım. Hani bizimkilerin kafasına bir şey çakmasın, düşmesin yani. Olmaz böyle. Bu bebe hep eksi de ya. Şu patlut hep eksi de hep. Hiç daha böyle şey yaptığını görmedim. Kendine geldiğini görmedim yani. Bunu da inşa et reis. Hadi bakalım. Aha çıkardı. Bu da bitecek ha. Aa elektrik çıkardık. Aa, aynen bunları yapsınlar. Bunlarla oynarlar. Şu şeyleri de aa bunları da yapmışız. Real 17 dakika. Aa. Bak buraya ışık yapmadım ne kadar belli. Şu ağacı kestirtirim de. Şu metalimiz de kalmadı ama. Oğlum müzik niye böyle? He, bak ısıtma ısıtma bir şeyler açıldı. Aha. Scrap metalde stone. Aa. Sizin şimdi kardeşim yeni evleri ben şuraya atayım mı? Nereye atayım bilemedim. Buraya mı atayım? Böyle daha doğru mu atayım ya da? Bunun kapısı da mı yok? Bu nasıl bir şey ki acaba? He, anladım. O zaman bunları destruct abi. Bunlar destructlanacak. Bu da destructlanacak. Ne güzel yemek yiyor lan. <laughs> Oyuncum üzgünüm ama şunları bir kırar mısın? Aynen bunları bir kır. Ben size yeni ev yaptıracağım. Tek olmaz da şundan yaptıracağım. Koyun burada destruct. Aynen. Niye yapmıyor? Blocking object. Yık madem hepsini kardeşim. Koyun gel. Şu ağaçları da yıktırayım madem. Bunları da yık abi. Şimdi çok pis tribe girecek bunlar da. Durun abi ben size ev yapacağım buraya ya. Ateş bozuyor. Tamam. Evin bir girişi burada olsun. He, burada şeyleri var. Bir giriş de burada olsun. Şimdi yatak nasıl yapacağız da bunlara? Ne ararsan yapabiliriz. Zaten hepsi var. 1, 2. Buraya bir tane atayım. Şuraya da bir tane mi atayım? Olmadı mı? Bir tane buraya atacağız. Bunu iptal edeceğiz. Bundan bir tane de şuraya mı? Buraya atalım. Ne olacak ki? Room diye bir şey var mı? Ha, room buymuş zaten la. Böyle. Böyle. Bak bunun odası olmadı. Bu iptal. Bunun odasını nereye atalım? Şunun odasını şuraya atsak. Ora kapı. Ya bunlar ikisi yatsın burada. Ne olacak? Böyle kapat. Böyle burayı kapat. Böyle burayı kapat. Kapı. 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 Şimdi. Aa, window. Oha. Yapalım madem. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Burası niye olmadı? Niye olmadı lan? Dur bakalım ya. Hepsi patlayacak şimdi bunların da. Construct, waiting, other construct. Construct kanka, hadi bakalım. Construct. Gençler construct yapın. Heh, kanka sen bir leveli yetmiyormuş la. Rita da yetmiyor. Sen hiçbiri yetmiyor. Ha bir de buraya çatı matı yapmak lazım.
Neyse dur bakalım bir yapsınlar da. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Queen'in inşaatı level aldı abi. Nice. Yeter herhalde ya taş. Daha 450 tane var. Tek yapan Queen olduğu için birazcık sıkıntılı. Ritacığım. Mine abi gel. Elit. Sen de bunu yap. Kanka sen de gel bunu yap. Güzel oluyor herhalde ya. Bilemiyorum ama. Yerde uyuyorum diye tribe giriyor lan. Neyse en azından. <laughs> Dur bakalım bitirince mutlu olacaklar mı çok merak ettim. Hepsi patlayacak bunların. Evde güzel duruyor ha bu arada. Bitirirlerse eğer. Bitirirlerse harbiden şu evi. Şuranın arkası neden yok? Duvardan kaynaklı mı? Koymuyor bak. Buranın da arkası yok değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Aynen buraların arkası yok. Neden buranın arkası yok? Koymuyor la arkasını. Dur bakayım be. Bak odayı kapatıyor ama şey yapmıyor. Dur bakalım bir inşaat yapsınlar da. Uyan kardeşim hadi. Hadi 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 uyan. Bir evi bitir. De bura yapmıyor ya, anlamadım. Bunları mı iptal etmem gerekiyor acaba? Animal attack mı? Dur bakayım. Bunları katlayayım da. Nerede la animal attack? Oğlum nereden geliyorsunuz siz? Arkadaşlar. Buraya bir gelin bakalım. Çok ters yerden geliyorlar ama dur bakalım vururuz herhalde. Buradan geliyorlar harbiden. Hadi koçlarım vurun bakalım. O ne oğlum, böyle şeyin içine girebiliyor mu bunlar? Serbestsiniz. Hepsi aç mı la bunların? Yedikleri yemekte yemek olsa. Bunlar butcher abi. Queen aynen yap bakalım ya. Buralar bu arada kesilecek. Herhalde şurası da mı ki? Ama bak buranın duvarı var. Buranın niye duvarı yok? Ha şimdi oluyor. Bu bitkiler mi sıkıntıya sokuyor burayı? Anladım. Kat kat kat. Büyük sıkıntıya girdiler. Etrafı kırıyor. Yapma la. Yapma lan. Kanka şununla bir yapacak bir şey yok. Rita büyük sıkıntılı. Queen kalkman lazım. Ray kanka bunları hep bayıltacağız. Oğlum o bunu bayılttı la. Şimdi şu seyfe götür bakayım bir kral. Oğlum bunlar ne böyle? Burayı yapamıyor. Taş ne oldu? Taş bitiyor. Taş lazım. Bu taşları da kırayım. Başka nerede taş var? Oğlum şunları da kırsaydım iyiydi ya. Şu taşları da kıralım. De bunlar bayıldı. Şimdi ne zaman kalkacaklar kim bilir. Heh Queen. Queen yemeğini ye. Bunların odalarını bir yapalım ya. Gel bakayım be. Queen buraları bir hallet. Heh, aferin be. Bu alanı küçültelim. Şimdi duvar oldu mu burada? Oldu. Heh işte bu be. Güzel güzel yapıyor bak. Yeter ama yeter yeter. Sürekli bunu soracaksan işimiz var. Bir bakalım buralara da bir güzel güzel. Şu duvardan copy. Dur destruct değil. Burayı şöyle kapatalım abi. Tamam mis gibi. Queen çay içiyor. Queen şurayı bir yap la. Helal lan Queen. Aferin. Heh, bir tane yatak yaptı be. Şimdi Ritacığım boş ver orayı, gel bunu kır. Sen de onu toplamaktan vazgeç, gel buraya. Sen de şu evi yap bakalım bir nasıl olacak bu ev. Şuradan çatısını açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. De burada boş duvar oldu. Yanlış inşaattan mı yaptım acaba? Ya bunu yıksın. Burayı da yapacak. Tamam işte bu ya. Queen aferin lan sana. Heh, çatılarını da yap buraların. Queen şu yatağı yapsana.
Sonra şu yatağı yap. Yani idare eder bir yer yaptık. Hadi koyuncum be. Oğlum o kadar şey mi lazımmış ya harbiden? O kadar mı odun lazım yani? Onu yap, sonra buradaki yatağı yap. Buradaki yatağı yapsana. Ya işte bu kadar. Şimdi git ne yapıyorsan yap. Ev yapımı zormuş arkadaşlar. Tamam, şunu da kıracaksınız. Kim kıracak? Gel lan buraya kır. Başka taşı olan taşlar hep burada ya. Sementa. Gel koyun. Sen de gel. Üzgünüm. Taş lazım şu an gençler. O yüzden üzgünüm. Yemek işine bir el atmam lazım. Birazdan. Şu anlık var. Şimdi odalar, kapılar falan olunca şu cancel. Buraya oda oldu. Şurada bir oda oldu. Bura nasıl bir yer oldu? Yani burayı da bak şuradan dolayı mı saçma sapan bir yer olacak? Aynen. Burada şundan dolayı saçma sapan olacak. Bunu da buradan yıkayayım. Ama kapınız da yapılacak şimdi. Her şey yapılacak abicim. Yavaş yavaş. Kırdınız mı la buraları? Kırmışlar, taşımışlar. 200. Şu büyük taşları da kırmanın şeysi var mı acaba? Yolu. Başka şöyle bakıyorum da taş yok. Taş yok, taş. Bunlar ne la? Aha, blueberry. Harvest. Başka şöyle blueberry falan görürsem direkt yapışacağım bunlara da. Bana taş lazım. Çok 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 taş lazım. Bunları falan hep minelayacağız. Yapacak hiçbir şey yoktur. Ve savunmam hoş değil şu an ya. Beni her türlü patlatırlar. Zaten yeni yeni gidiyoruz. Bakalım ne yani oyun. Bir gidelim biraz. Bir çözelim. Bu çözme serisi abi. Bak mis gibi ev yapılıyor. Çatısı yapılıyor. Dur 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 dur. Kanka şunu yık, şunu yık. Ve bu hoş olmadı. Şunu yık. Buraya da mı aynısını yaptık? Yık. Onun mekaniğini tam çözemedim ama yavaş yavaş çözüyorum. Burayı yıkılacak. Burayı zaten yıktık. Okey. Şimdi bir de buraya. Bura çok küçük oldu la. Dur şurada zaten var değil mi? Burada var. Şunu yık. Burada zaten var diye biliyorum. Şunu yık. Şunu da yık. Burada var değil mi? Yok mu la? Var herhalde ya. Dur destruct değil de. Buradan şöyle kapatacak. Burası da mı küçük? Yok ya. Büyüktür buralar. Büyüktür büyüktür. Şimdi size güzel yatak yaptık. Buraya bir tane wardrobe abi. Bir tane burada olsun. Bir tane burada olsun. Şuraya da birer tane. Aa, cam var. Tamam. Biri de burada olsun abi wardrobe'ların. Şimdi size bir de yemek yapacağız değil mi? Burada olsun yemek yerinizde. Sandalye yapabiliyorsanız sandalye diyecektim ki böyle. Yine yemek de bak yaptık mis gibi. Şu campfire'ı evin içine alabiliyor muyuz? No outdoors. Ha, dışarıda duracak. Bunu buraya taşıyalım. İçeride mesela şöyle şeyler, heater falan bak var mı? Heater abi. Bir tane oraya, bir tane buraya. Odaların içine de gerek var mı ki? Dur ben buraya şey atmadım. Pencere atmadım. Wood metal, wood abi. Bir tane orada olsun. Bir tane burada olsun. Bir tane bu tarafta olsun. Bir tane de bu tarafta olsun. Aa, bak mis gibi oldu. Şura niye gözükmüyor mu? Ben burayı anlamadım. Yemekler de bozuluyor bu arada ya. Storage chest, clothing, waypoint, clothing. Storage chest, metal. Şuraya atsak anladım. Şimdi benim bir iki tane hayvan avlayıp mı? Yo, taşa ihtiyacım var mı? Benim artık taşa ihtiyacım yok. Bu adamların çok güzel evleri oldu. Buraları falan halledecekler. Güzel güzel. Güzel oldu bak. Küçük bir ev yaptık ama saçma ama güzel oldu.
Bu ne? Metal mi? Cancel diyelim. Her yere wood atayım ya. Her odaya bir tane wood atayım yani. Isıtıcı da attık içeriye. Tertemiz. Airflow falan da atmam gerekiyor mu acaba ya? Stairs falan da var. Üst katı üst katı da yapabiliyorum. Öf. Öf ki ne öf. Tahta. Tahtam çok. Tahtam çok. Şu storage'ın üstünü yıkıp buraya tahta yapabilirim de yapmayayım şimdilik, dursun. Şimdi bir şu etrafı bir halletsin de Queen arkadaşımız. Çatıyı, kapıyı falan. Oh, mis. Tertemiz ya. Var ya tertemiz. Müzik falan çalıyorlar. Yemek yiyorlar abi. Şunları öldürteyim mi lan? Hunt abi. Huntlayabiliyorsanız. Bunlar hunt ne yiyor lan bunlar? Terbiyesizlere bak. İyi oldu ya. Şöyle bir sisteme geçtik. Keşke biraz daha erken geçseymişim ama sanki iyi oldu yani. Ben şu an hoşuma gitti burası. Her odaya bir tane pencere de yaptım. Üşümezler diye tahmin ediyorum. Birazcık yani kötü durdu ama hepsinin odası oldu. Şu arayı da yıkıp büyütebilirim bu arada. Şurayı aynen büyütebilirim. Şöyle kapı diyeceğim, copy diyeceğim. Buradan şöyle. Ha, burayı da büyütmüş olduk. Müzik falan çalıyorlar, bir şey yapıyorlar değişik değişik. Yemeğiniz de yapılacak arkadaşlar. Sakin. Aha kuşu vurduk mu? Kim nereye ateş ediyor lan? Ha bunlara vuruyor. Vur lan Rita. Isıtıcılar da yapıldı abi. Bak mis gibi var ya. Işık da var. Aa dur, lamba vardı. Nerede ki lamba? Şuradaydı herhalde. Aynen. Bir tane şuraya atalım. Bir tane buraya atalım. Bir tane odanın ortasına. Tamam bak fıstık gibi oldu ya. Aslında şu pencerelerin hepsini şey mi yapsaydım? Çok mu soğuk olur acaba bunlar? Şuradan belki bir ikinci kat. Şuradan şöyle yukarı çıkacakları. Bak çok güzel oldu ha. Harbiden çok güzel oldu. Tamamdır abi işte. Ev bitti. Ev dediğim bu. Yani çok hoş olmadı ama ev evdir. Aynen dart kardeşim. Dartı da bak nerede oynayın. Evinizin içinde takılın abi dartlara. Oo mis gibi. Bir tane buraya. Oraya yapmayalım. Başka ne var? Dart mesela, sandalye. Şu müzikleri de içeri taşıyabilirim. Yemek yerken çalın oynayın abi. Değil mi? Mantıklı. Bunları da yıkabilirim artık. Dartlara. Best track, best track. Tamam ya budur işte ya. Ateşin başına oturak yapabiliyor muyum acaba? Dur table değil lan. Buradaydı. Chair. Ateşin başına atabiliyormuşuz. Yo otomatik şey yapmıyor ama ateşe. Böyle yapayım da belki oturmak isterler falan. Üşüyen olur bir şey olur. Bunu ayarlarız. İyi oldu lan. Harbiden iyi oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Ben bu kadar iyi bir inşaat mekaniğinin olduğunu beklemiyordum. Güzel şey, küçük oda, her şey hoş. Şunu da move diyelim. Şöyle taşıttık mı olur biter. Bu wood yerine aslında bundan yaptırayım ya her yere. Değil mi? Bunların hepsini seçemiyor muyuz? Hepsini yıkıyorlar. Tamam. Şu pencereden yaptıracağım her yere. Metal. Yani yapmışken güzel bir pencere yaptırayım diyorum. Bir tane buraya, bir tane de buraya yapacağız. Bu ne? Dartboard. He, buraya pencere yapmadık. Copy.
Ha, bir tane de buraya pencere. Kışı sanırım içeride hayatta atlatabiliriz artık. Emin değilim ama içeride atlatabiliriz. Bunlar da burada donar mı acaba? Bunları da yıktırmam lazım. Bu stockpile'ı başka yere taşımam lazım. Ya da buraya yapayım mı stockpile'ı? Bence olabilir. Wood'dan yapayım bunu da. Mesela şöyle bir building olabilir. Bunun girişi nereden olsun? Böyle biraz dönelim bakalım. Bir tane buradan olsun. Bir tane de buraya atayım mı? Gerek var mı? Bence gerek yok. Bir tek giriş olsun. Tamamdır abi, bak mis gibi oldu ya. Vallahi mis gibi oldu. Ben çok beğendim. Odaları, storage'ı da bunun içine atarız. Burayı da bir güzel soğuttuk mu mis gibi. Burada çay da demleniyor değil mi arkadaşlar? Smoke tea forever. Şu yeter. İnsanlar nasıl çoğalıyor onu bilmiyorum. Şunu hunt abi. Şimdi happiness, health, kill, profile. Yani şey yapabiliyor muyum acaba? Şuna git, buna gitmesinden bir şey. Bu arada kıyafetleri patlıyor. Aa, kıyafet üretmek gerek. Product bu muydu? Burada ne yapıyor? Oo, craft, elektronik. Yap abi, bir 10 tane yap bakalım elektronik. Şu ne işe yarıyordu? Burada bandaj yapıyoruz. Yapsınlar ya biraz. Kış geldi abi. Kış geldi, artık bizimkiler üşüyecek. Aa, kış çok güzel geldi. Kışı beğendim. Kışı beğendim. Gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti kış. Yani şimdi dışarısı 1 derece. Burası kaç derece? Under the roof 2 derece. Ya buranın donması lazım değil mi? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Kıyafet işini nasıl yapacağım işte bak onu hiç bilmiyorum da. Dur bakalım, research diyelim. Solar panel. Construct'la işim yok. Armor. Normal kıyafet nereden üreteceğiz acaba? Jacket, make it, aynen bu. Coloring'miş. Kanka tamam be, yeter ha. Yetmez mi? 10 tane yap hadi de. Çok da yapma yani. Burayı Queen abimiz bitirsin de biz burayı şey yap. Animal attack. Dur dur. Gençler gelin. Böyle bir gelin bakalım. Böcekler şimdilik saldırıyor da saldırsınlar, ne yapayım. İyi iyi, böyle iyi gidiyor. Bunları da bir vurayım. Oğlum çok güzel olmadı mı lan etraf bir an? Hafif böyle kar. Hoş duruyor bence. Bunları öldürteceğiz bir de. Bu büyük ya. Bunlar büyük müyük oğlum bir de. Çok yaklaştılar. Şöyle gelelim de. Buradan bir ateş ettireyim biraz. Kanka sen de geleceksin mecbur. Gel buraya. Bizimkiler ölür yoksa. Tamamdır, serbestsiniz arkadaşlar. Bunları keseceğiz. Buna göre bunu da keseceğiz. Bunlar hep yemek, yemek. Başka yok. Güzel. Şu içerisi kaç derece? 6 derece. Abi şunu kapat. Nasıl yapacağız? Close. Waiting to be closed. Aynen, bunları kapatalım. Bunlar olmaz. Harita. Bunların iyileşmesi de lazım yani. Construct. Adam hasta lan. Hallettin mi? Aynen, bunları bir yap. Burayı kapattırtacağım. Kapat abi. Bunu da kapat.
Bir ısıtıcılar çalışsın ya. Yoksa bunlar çok sıkıntıya girecek soğuktan. Abi bunların ayakları falan hep gitmiş. Hasta bunlar. Neyse bence burada bırakalım. Güzel oldu buralar. Bir etrafı geliştiriyoruz falan. Şu inşaat işlerine keşke biraz daha erken girseydim. Daha güzel olabilirdi. Onun dışında da başka bir şey kalmadı. Bir sonraki bölümde görüşelim diyelim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız da harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.